Şunu söyleyeyim. Birincisi, aslında en son zaten bir şey yapmak da mesaj da vermek istiyorum. Bu vesileyle müsaade ederseniz başkanım. Şu an bu yapılanların hepsi, önce bu olaylarla ilgili değerlendirmelerimizi yaptık. Çünkü bu yaşanılan vahim konularla ilgili bir değerlendirme yapmak gerekiyordu. Ama biliyoruz ki bunun asıl şeylerinden birisi tabii ki bir taraftan Fenerbahçe'nin seçim siyasetiyle ilgili de yapılmış bir şey. Bir taraftan da şampiyonluk yoluyla ilgili. Şuna, tüm taraftarımıza, camiamıza şunu söylemek istiyorum. Bu seneye ne demiştik? Dayanışma ve konsantrasyon yılı. Dayanışma zaten bu zamanda yapılır. Konsantrasyon zaten böyle zamanlarda gerekir. Biz başından beri böyle şeylerin olabileceğini sürekli, yani bu tip bu kadar bir hadise değil ama sürekli konsantrasyonu, dayanışmayı bozmak için yapılacak şeyleri bildiğimiz için ki süreç içerisinde türlü türlü farklı şeyler yapıldı. Esas dayanışma zor günde ortaya çıkar. Dolayısıyla bugün ve ta Konya maçına kadar olan süreçte herkes Galatasaray camiasının göstereceği dirayeti, Galatasaray camiasının neler olursa olsun göstereceği birlikteliğe şahit olacak. Çünkü biz finalleri oynamayı en iyi bilen takımız. Biz dediğimiz gibi Mayıs Galatasaray'ın yılbaşısıdır. Bunu herkese bir defa daha göstereceğiz. Biz kararlılığımızı gerçekten vicdani olarak doğru yaptığımıza olan inancımızdan alıyoruz. Biz mücadele gücümüzü, azmimizi her zaman o idealist bakış açımızdan alıyoruz bunu. Her şeyi söylüyorum. Her seferinde de hatasıyla sevabıyla dememin sebebi biz de dünyanın ideal insanları değiliz. Ama doğru yapma gayretinden başka bir şey taşımıyoruz. Zaman zaman eksik yaparız ama gayretimiz tamamen o. Toplumu önce düşünerek, burada da gördünüz cevabı verirken ya biz devletimizin polisiyle karşı karşıya mı gelelim böyle bir şey. Kendimiz ne kadar eleştirilip camiamız elinde mağdur olacaksak da hukuku ve gerçekten bizim memleketimizdeki en önemli şeylerden birisidir. Hepimiz ülkemizin ve devletimizin yanında oluruz. Hangi görüşte olursak olalım. Bu kararlılığımızın, bu kadar doğru davranma çabamızın en büyük sebebi biz iyiyi istiyoruz, doğruyu istiyoruz ve sonuçta şampiyonluk da bu şekilde gelecek. Herkesin bu konuda müsterih olmasını ve herkesin bu noktada Galatasaray'ın bu seneki konsantrasyon, dayanışma yılını neden ilan ettiğini tekrar idrak etmesini biliyorum zaten. Bunu söylememe bile gerek yok ama tekrar bunu da iletmiş olayım. Sorunuza gelince benim şöyle söyleyeyim, biz Uzun zamandır işte 7 yıldır 8 yıldır Dursun Başkanımla hep birlikteyiz. Burada da önceden de ifade ettim. Yani buradaki Galatasaray'a hizmet amacıyla birlikteyiz. Çok güzel şeyler yaptık. Hep dedim ben sonuçta Sportif AŞ'deyim. Sportif AŞ'deki görevim de devam ediyor. Seçim, yani liste yayınlanmadan bir gün önce de bunu söyledim. Yani evet, orada yönetimde olup olmamaya gerek yok. Sportif AŞ'deyim. Bu görevim de devam ediyor diye. Buradaki spekülasyonlar yapıldı. Florya konusuyla ilgili Dursun Başkanım oradaki yanlış ifade, peşkeş ifadesine dolayı bana yani bununla ilgili bir şeyler söylemen gerekir dedi. Ben o yüzden söyledim. Oradaki yani onu da şunun için söyleyeyim. Normal fikirlerin farklı olması falan bunlar çok normal. Bir defa, üç defa, beş defa da olmalı. Sadece Dursun Başkanım da bizim değil, yönetim arasında da olur. Bunların da hepsi konuşulup çözülür. Bunlar hep o zaman da onu ifade ettim. Yöntem farklılığı olduğunu belirtmek için bunu ifade ettim ama ne olursa olsun en ufak bir şakalaşma bile <laughs> bu ortamda yanlış anlaşılabiliyor. Yani ama biz sonuçta tek amacımız şampiyonluk. Bu şampiyonluğun çok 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 önemli olduğunu biliyoruz ve buna ulaşmak için de her zaman hep birlikteliğimiz zaten yani işte onu birbirimize sarılıyoruz, ondan sonra bir şakalaşma oluyor, başka anlaşılıyor falan gibi. Bunların hepsi ne diyeyim, hiçbir değer vermeyin, hiçbir anlam yüklemeyin. Ben hep onu dedim, Mayıs Galatasaray için seçim ayı değil, şampiyonluk ayıdır. Yani gerçekten de başkanımızın buradaki kararı da düşün. Seçim şeylerin hepsi bitiyor. Yani tamamen iptal ediyoruz demesi de zaten bu söylemin aslında bir söylem değil, gerçek olduğunun da bir göstergesidir. Diğer konuyla ilgili benim kararımı bu tip şeyler etkilemez. Tam tersi şöyle bile deniyor. İşte ya bu konularla ilgili işte neler olacağını bildiği için Galatasaray'ın korumasına ihtiyacı var deniyor. Bu Fenerbahçe tarafından her zaman hiçbir yani korumaya <laughs> ben yani
Hiçbir korumaya ihtiyaç yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir korumaya ihtiyaç yok.